Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimden bahsedeyim isterseniz. İsmim Hasan Basri. kırk üç yaşındayım. Evliyim ve bir tane oğlum var. Aslen Malatyalıyım. Evet, burada biraz detay vereyim isterseniz aslen kelimesi hakkında. Nereli olduğumuzu belirtmek için kullandığımız bir kelimedir aslen. Üniversiteye kadar yani on sekiz yaşımı bitirene kadar Malatya'da yaşadım. Sonrasında üniversite eğitimim için bin dokuz yüz doksan altı senesinde İstanbul'a taşındım ve toplam beş senelik üniversite eğitimimden sonra askerlik görevimi tamamlamak için iki bin iki senesinde İzmit'te bulundum. Askerlik dönüşü İstanbul'da kısa süreli bir firmada çalıştım. Yaklaşık üç ay. Üniversitede almış olduğum eğitim makine mühendisliği olduğundan ve son sene otomotiv konusunda uzmanlaştığımdan bu alanda çalışabileceğim bir iş aramaya başladım. Türkiye'nin otomotiv ana sanayinin önemli merkezlerinden birisi olması sebebiyle iş bulmada pek de zorlanmadım. Uzun zamandır hayalini kurduğum firmalardan biri olan Oyak Renault Otomobil firmasına C V'mi yönlendirdim. İngilizceyi ve özellikle Fransızcayı etkin kullandığımdan dolayı adaylar arasında bir adım öne çıktığımı düşünüyorum. Evet, burada bir adım öne çıkmak ifadesinden bahsedecek olursak, kelimelerden de anlayacağınız gibi diğerlerinden bir adım önde olmak demek, yani bu konuda bir avantaj sağlamak demek anlamına geliyor. Bu arada biraz Fransızca dili ile nasıl ilgilendiğimden bahsetmek istiyorum. Üniversite yıllarımda ailemin bazı fertlerinin, detay verecek olursak ablam ve abimin Fransa'da yaşamasından dolayı yazları orada hem tatil yapıyor hem de Fransızca dilini öğrenmek için kurslara gidiyordum. Sonrasında üniversitenin son senesinde İTÜ Yabancı Diller bölümünde Fransızca eğitimimi devam ettirdim. Ve Oyak Renault'a başladığımda orta seviye bir Fransızcam bulunuyordu. Yaklaşık on sekiz senedir Oyak Renault firmasında çalışıyorum ve Fransızca dilini ve İngilizceyi etkin olarak kullanıyorum. Burada etkin kelimesinin bir diğer anlamı olan aktif kelimesini de kullanabiliriz. Neden böyle bir podcast yapmak istedim sorusuna gelecek olursak, aslında bu işin başlangıcı pandeminin başlangıç dönemlerinde boş zamanlarımı değerlendirebilmek ve öğrenmiş olduğum dilleri daha da ilerletebilmek için podcast dinlemekle başladı. Birçok konuda yapılmış mini podcastlar buldum ve dinlemeye başladım. Ben de dünyanın birçok ülkesinde Türkçe bilen ama geliştirmek isteyen insanlar olduğunu düşündüm ve onlara bir faydam olsun istedim.
Ve bu podcast'ı yapmaya karar verdim. Hedefim aslında orta seviye ve onun bir alt seviyesinde Türkçe bilen kişilere yardımcı olmak. Bu benim ilk podcast'ım. Fikirleriniz ve görüşleriniz benim için çok değerli. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki podcast'ta görüşmek üzere.